Herkese merhaba. Bu videomda size sarma düğüm tekniğini kullanarak çapraz çizgi oluşturmayı soldan sağa ve sağdan sola olmak üzere iki farklı şekilde göstereceğim. Bu düğüm tekniğini makrome duvar süsleri, saksılıklar, lambader, avize, perde, anahtarlık gibi makrome düğüm tekniğiyle yaptığınız tüm çalışmalarda kullanabilirsiniz. Bugün 10 mm kalınlığında ve 2 metre uzunluğunda ipler ile çalıştım. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak en soldaki ipi sağa ve aşağıya doğru çapraz şekilde tutacağız ve kalan tüm ipleri bu ipin üzerine sarma düğüm tekniği kullanarak düğümleyeceğiz. Bunun için 3 adet başlangıç düğümü atın. En soldaki ipi sağa ve aşağıya doğru çapraz şekilde tutun. Bu ip sabit ipiniz olacak. Soldan ikinci sıradaki ipi sabit tuttuğunuz ipin üzerine atın ve oluşan çengelin içinden ipin ucunu geçirip çekerek sabitleyin. İlk düğümü yerleştirdiğiniz yer çapraz çizginin devamı için çok önemlidir. Bu yüzden özellikle ilk düğümlerde ve ayrıca ikinci düğümlerde her düğümü attıktan sonra tam yerine yerleşmesi ve desenin bozulmaması için düğümü ve örgüyü iyice düzeltin. Her düğümü aynı ipi kullanarak tekrarlayın. Sabit tuttuğunuz ipi makrome çubuğuna çapraz şekilde tutmaya devam edin ve bu ipin şeklini değiştirmeyin. Çünkü sabit tuttuğunuz ipin şekline göre yapacağınız çizginin şekli de değişecektir. Daha sonra kalan tüm ipleri her ipi iki kez kullanarak ve her düğümü düzelterek sabit ipin üzerine sarma düğüm ile düğümleyin. Tüm sırayı bu şekilde bitirdiğinizde sağa doğru çapraz çizgiyi oluşturmuş olacaksınız. Şimdi ikinci desen olan sağdan sola doğru çapraz çizgiyi oluşturacağız. Ben aynı örgüden devam ettiğim için yeni başlangıç düğümleri atmayacağım. Siz ayrı bir örgü oluşturmak isterseniz yapacağınız modele uygun adette başlangıç düğümü atarak başlayın. Sağdan sola doğru çapraz çizgiyi oluşturmak için en sağdaki ipi sola doğru ve makrome çubuğuna çapraz olacak şekilde tutun. Bu ip sabit ipiniz olacak. Kalan tüm ipleri bu ipin üzerinde sarma düğüm ile düğümleyeceğiz. Bunun için sağdan ikinci sıradaki ipi sabit tuttuğunuz ipin üzerine atın ve oluşan çengelin içinden ipin ucunu geçirip çekerek sabitleyin. Az önce de ilettiğim gibi ilk düğümü yerleştirdiğiniz yer çapraz çizginin devamı için çok önemli. Bu yüzden özellikle ilk düğümlerde ve daha sonra ikinci düğümlerde her düğümü attıktan sonra tam yerine yerleşmesi ve desenin bozulmaması için düğümü ve örgüyü iyice düzeltin. Bu düğümü aynı ipi kullanarak tekrarlayın.
Sabit tuttuğunuz ipi makrome çubuğuna çapraz tutmaya devam edin ve bu ipin şeklini değiştirmeyin. Çünkü sabit tuttuğunuz ipin şekline göre de yapacağınız çizginin şekli değişecektir. Daha sonra kalan tüm ipleri her ipi iki kez kullanarak sabit ipin üzerine sarma düğüm ile düğümleyin. Tüm sırayı bu şekilde bitirdiğinizde sola doğru çapraz çizgiyi oluşturmuş olacaksınız. Daha sonraki videolarımda sarma düğümle yapılan çapraz çizgilerle nasıl desen yapılacağını da göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videom hakkında fikir ve sorularınız olursa da yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Sevgiler.